Herkese merhaba. Türkiye'nin müzeleri uygulamasıyla, yani müze kartı uygulamasıyla e, fiziki olarak müze kartı çıkartmadan Türkiye'de üç yüz elliden fazla müze ve ören yerine nasıl gireceğimizi e, anlatacağım bir video olacak bu. Şimdi uygulamayı yüklüyoruz. Daha sonra aç diyoruz. Şimdi burada aşağıda önce böyle bir ekran geliyor. Burada bu sayede yakınınızdaki müze kartla girebileceğiniz yerleri görüyorsunuz. Türkiye'deki en popüler yerleri görüyorsunuz. İşte buradaki tapon e, müze yerlerini görüyorsunuz. Şimdi burada diğer günlük girilebilecek şekilde müzelere bilet alabiliyorsunuz. Ama bizim işlem yapacağımız yer burası. Şimdi buradan bileti satın ala, normalde müze kartımız bu. Buna satın ala basıyoruz. Burada fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Ondan sonra ee, devam et deyip parasını veriyorsunuz. Daha sonradan onu da şuradaki kare koda bastığımızda burada müze kartı görüyorsunuz. Ve bu sayede işlem yapacağınızda, müzeye gireceğinizde barkod oluştura basıyorsunuz. Şimdi bir barkod oluşturacak. Beraber görmüş olalım. Evet. Bunu güven, girişteki güvenlik görevlisine gösterdiğinizde onlar da hemen kare kod okutuyorlar ve bu sayede e, müzelere e, fiziki kart ihtiyacı olmadan online bir sistemde giriş yapma imkanınız oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.